Başpınar Köyü'nde böyle bir şeyin ilki olmak çevredekiler tarafından nasıl yorumlanıyor ilk başlarda?
Hikayenin başlangıcı Ömer Acar'la, evet. Ankara'da Ömer Acar bir fırında çalışırken bir hanımefendi geliyor. Ondan ekmek istiyor, tuzsuz ekmek istiyor birkaç kere. İşte samimi oluyorlar falan, git gel derken Ömer Acar'a diyorlar ki seni biz bir yere sokalım, okula. Nereye? Konservatuvara. O da diyor ki benim yaşım geçti falan, benim kardeşimi alın isterseniz diyor. Alaaddin Acar'a söylüyor. Alaaddin Acar tamam diyor, kabul ediyor. Bir şey giriyor okula. Alaaddin Acar girdikten sonra Erdoğan Şanal giriyor. Ondan sonra diğer kişiler giriyor. Erdoğan abinin kardeşi Ertan abi. Şu an Mersin Opera Bale Müdürü olan Servet Biçer. Onun en son yeğeni Alperen, bizim filmimizde ana kahramanı diyebiliriz. O mezun olup sözleşme olarak göreve başlıyor. Alaaddin Acar filmde yok. Çünkü kendisi filmde olmak istemedi. Saygı duyuyoruz. Birkaç kişi daha var. Onlar da olmak istemediler. Buna da buradan cevap vereyim. Hani bazı eleştiriler olmuş filmle ilgili. Niye herkes filmde yer almadı veya şunlar yer almadı, bunlar yer almadı, sadece bu kişilerin hikayesi anlatılıyor gibi bir eleştiri olmuş. Bu doğru değil çünkü biz herkese teklif sunduk. Hani filmde yer alır mısınız dedik ve birkaç kişi kabul etmedi. Tabii kabul etmeyince de yapacağımız bir şey yok. Biz kabul edenlerle filmi çektik. O konuda yani eleştiriler çok doğru değil. Köyden çıkan kişiler genelde çok olumsuz tepki görmemişler. Hani Çorum gibi bir yerde, bir köyde erkek dansçı yetişmesi ilk etapta bizim bir ön yargımız var. Tabii nedir? Bunlar dışlanmıştır ya da işte dalga geçilmiştir, eleştirilmiştir gibi düşünüyor ama kendileri çok böyle büyük olumsuz bir tepki görmemişler. Bu da ilginç bir nokta aslında. Ve tabii ki memur olup Ankara'da başarılı bir şekilde çalışmaları da daha sonra köylüler tarafından da olumlu karşılanmış.